Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Amerika Birleşik Devletleri ziyaretinin önemli gündem maddelerinden biri de Amerika Diyanet Merkezi'nin resmi açılışı.
Bu merkez yükselen İslam karşıtlığı ve yabancı düşmanlığına da en anlamlı bir cevap olacaktır. Ben merkezin ayrıca kültürler arası işbirliği ve uyum açısından önemli bir misyon üstleneceğine de inanıyorum.
Amerika'nın en merkezi noktalarından birinde inşa edilen Büyük İslami Kompleks, Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun da gündemindeydi.
Bu merkez dünyanın bir başka kıtasında bizim aziz milletimizin vurduğu bir mühür olacaktır. Kıyamete kadar da orada bizim kültürümüz, bizim medeniyetimiz, bizim inancımız e, temsil edilecek ve en iyi şekilde orada milletimizin e, temsili gerçekleşecek.
Osmanlı mimarisini başka bir kıtaya taşıyan Amerika Diyanet Merkezi iki Nisan Cumartesi günü yapılacak açılış törenini bekliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük camisi üç bin kişilik kapasitesiyle bölge Müslümanlarının buluşma yeri oluyor. Külliye, kütüphane, konferans, sergi, resepsiyon ve toplantı salonlarıyla Türk evleri ve restoranları da içinde barındırıyor. Amerika Diyanet Merkezi on altıncı yüzyıl mimarisiyle modern dünyaya Osmanlı'nın izlerini taşıyan önemli bir damga olmaya hazırlanıyor.
Allahu Ekber.